Bir mutfak yarışmasına başlıyoruz. Ne pişireceksiniz? Karar verildi. Bu pasta olacak.
Harika bir fikir. Mabel yardım et. Pastayı koyduk. Ben ise kremayı sıkacağım. Her şey tam olarak çok güzel ve eşit şekilde olmalı. Bunun için spatula kullanacağım. Pekala, son kek. Vay canına, çok havalı bir oyuncak bebek. Aynen öyle. Oyuncak bebekle pasta yapmamız gerektiğine karar verdim. Onu keklere koyalım. Süper, o zaman fazla her şeyi keselim. Pastadan bir elbise çıkmalı. Bunu da keselim. Şimdi de kremayla kaplanması gerekiyor.
Ha, ben daha iyisini yapacağım Shane.
Evet Kurt. El arabası şeklinde pasta yapmayı düşündüm. Harika olacak.
Evet, zaten toplanmış pastamız var. Sadece fazlalıkları keseceğiz. Aynen öyle. Hadi arabanın doğru şekline keseyim. Ben de içine mükemmel çikolata ekleyeceğim. Bir sürü var resmen. Sıktık ve mastikle kaplıyoruz. Detayları, gözleri, tekerlekleri ve numarayı ekliyoruz. Harika çıktı. Gösterdiğim dergideki gibi Shane.
Başardık.
Çok havalı oldu. Hadi çak.
Bizim de şeffaf bir şeklimiz var. Pastanın üzerine koyacağım. Süper. Ben de sadece Skittles tadında jeli sıkacağım. Ne kadar güzel, baksana. Harika. O zaman kaldırıyoruz. Vay be, bu gerçek bir mucize. Jeli pastanın üzerine çok güzel yayılıyor. Ne kadar güzel. Pastamızı çok sevdim Mabel. Ben de.
Süreniz doldu. Şimdi bakalım ne yaptınız? Tatmaya başlayacağım. Kızların takımıyla başlıyorum. Hadi deneyeceğim. Bir dilim alırım ve ısırıyorum. Çok lezzetli. Başardınız kızlar. Pekala, bakalım erkekler takımı ne yaptı? Oo, bu araba. Onu keselim. İçinde çikolatalı şurup var. Çok havalı. Hadi tadına bakalım. Bu çok lezzetli. İnanılmaz bir şey. Hoşuma gitti. Karar verildi. Erkek takımı kazanıyor.
Oley!
Yeni göreviniz pizza.
Çok kolay. Mabel ve ben ihtiyacımız olan her şeyi hazırladık.
Aa, sebzeler mi? Hayır, bize tatlı pizza olacak.
Chloe'ye yardım et. Ambalajı unla çevirmemiz gerekiyor. İşte böyle başardık. Hadi buraya koyayım. Sonra ise birkaç yumurta kırmalıyım. Hadi birlikte yapalım. Harika iş çıkardık. Geriye kalan tek şey her şeyi karıştırmak. Hadi birlikte yapalım bunu da. O kadar da zor değil. Mükemmel bir hamur elde ettik.
Baksana şuna. Bu pizzamız için mükemmel tatlı temeldir. İlk bileşen ne olacak? Tabii ki dondurma. Bir kaşık koyalım ve yayıyoruz. Bundan sonra tüm sevdiğimiz jelibonları getireceğim. Şekerler ve renkli pasta süsü. Hiçbir şey unutmamamız gerekiyor. Bununla çok daha iştah açıcı. Aynen öyle, başardık. Hadi kızlar ne yaptı? Vay be.
Chloe, kocaman bir pizza yaptık seninle. Bunun için hamuru çoktan açtık. Şimdi sosu koyacağız. İşte salçamız. İyice dağıtalım. Dikkatlice. Şimdi peynir. Ve böyle sucuklar. Vay canına, ne kadar da iştah açıcı görünüyor. Mabel, bu kocaman pizzayı hazırlamamız gerekiyor şimdi. Hadi pişirelim. Bunu brülörle yapalım. Böylesi çok daha hızlı olacak. Kendin bak, pizza gözlerimizin önünde pişiyor. Harika iş çıkardın dostum. Çok iyi.
Böyle pizzayla kazanamayız. Ne yapacağız Shane? Aa, ben buldum. Hadi kızları tuzağa düşürelim. Pizzalarına kırmızı biber koyacağız. Acı olacak. İnanılmaz derecede acı. Harika bir fikir. Bırak sana yardım edeyim. Bir sürü atalım. Evet, harika iş çıkardım. Aferin sana. Hadi çak. Her şeyi hazırladınız mı? Süreniz doldu. Pizzalarınızın tadına bakmak istiyorum. Erkek takımıyla başlayacağım. İlginç görünüyor. Tatlı kokuyor. Ve tadı da tatlı gibi. İlginç. Hoşuma gitti. İyi bir fikir. Şimdi kızların pizzasını deneme sırası. Mükemmel görünüyor resmen. Bu kadar büyük, deneyelim. Bu ne? Neden bu kadar acı? Ağzımda her şey yanıyor.
İşe yaradı Kurt. Onları yaptık.
Şimdi daha iyi oldu. Ama ne pişireceksiniz bu sefer? Ve şimdi göreviniz dondurma olacak.
Mükemmel. Mabel ve ben ne yapacağımızı biliyoruz zaten. Spor ayakkabılarına ihtiyacımız var. Oreo'yu parçalayacağız, vuracağız. Dur Chloe, bence Oreo zaten kesinlikle kırıntı haline geldi. Hadi açalım ve öğrenelim. Evet, işe yaradı. Şimdi kalıplara yerleştiriyoruz ve süt alıyoruz. Her Oreo paketini dolduruyoruz. Ve ardından dondurma çubukları yerleştiriyoruz. Her şey donmalı şimdi, bekleyelim. O kesinlikle daha iyisini yapacağız.
Nereye gitti bu çocuklar? Çok garip.
Kurt, burası çok soğuk. İhtiyacımız olan getirdim zaten. Kar. Hadi onu mutfağa götürelim. Bana yardım et.
Bir top getirdik ama nereye koyacağız?
İşte buraya. Hadi koy. Bu külahın içine.
Ne? Çok iyi görünüyor.
Bu ne ya? Çok büyük dondurma.
Şimdi Skittles eklememiz gerekiyor. Hadi dondurmamızı Skittles tadıyla böyle şeyle boyayacağım. Rengarenk olacak.
Aa, bizim dondurmamız hazır. Hadi ambalajı çıkaralım. Çok iştah açıcı görünüyor.
İşe yaradı mı? Süper. Ben böyle bir şey yerdim. Zaman doldu. Ne hazırladınız gösterin. Erkekler ne yaptı? Hadi buraya getirin. Çok ilginç bir şey. Deneyelim. Aa, bu neydi? Nasıl oldu böyle? Neyse, bunu yemeyeceğim. Kızlar ne yaptı? Vay canına, Oreo'lu çikolatalı dondurma. Çok lezzetli. Hoşuma gitti. Ve siz kazandınız.
Yaşasın zafer. Ne kadar güzelsin. Ah, benim en sevdiğim arkadaşımsın. Kısacası ben de öyle düşünüyordum. Hey inek, ödevimi yaptın mı? Evet yaptım. İşte. Harika. Babam ağlarsam bana telefon verecek. Bu ne demek oluyor? Neden burada hatalar var? Ha? Ama bu senin gibi olmasını söylemiştin. Aynısı. Ne? Aptal mıyım sence? Ben resmen A almalıyım. Ay! Ah!
<laughs> Bu oyuncak bebek mi? Okula oyuncakla mı geldin? <laughs> Baksanıza şuna millet. <laughs> Lisede ve oyuncak bebekle mi? Kaç yaşındasın sen? Kaç yaşındasın sen? <laughs>
Çocuk ya, bebek. <laughs>
Ne kadar da korkunçlar. Ne olmuş yani? Hala bebekleri seviyorsam ben. <laughs> Bununla bir sorun yok. Seni çok kıskanıyorum Barbie. <laughs> Keşke senin gibi olabilseydim. Güzel, şık ve saçlarında ve kimse bana görmez. <laughs> Ha? Ne oldu? Merhaba. Ha? Ama nasıl? Ne? Ama sen kimsin? Benim işte en sevdiğin oyuncak Barbie. Sonunda sana sarılabildiğim için çok mutluyum. Ama bu nasıl mümkün? Sana yardım etmem gerektiğini düşündüm ve işte buradayım. Ne? Yardım mı? Ne diyorsun sen? Hadi sen de benim gibi havalı ve şık olmak istedin. Ve sana geldim yardım etmeye. Gerçekten mi? Tabii ki ama önce benim evime gidelim. Vay! Vay be! Bir oyuncak bebek evinde miyiz? Evet, benim rüya bebek evimdeyiz. Ama neden? Çünkü dönüşümüne buradan başlayacağız seninle. Barbie'nin oyuncak evinde benden başka nerede böyle olabilir ki? Hadi. Peki, makyajla başlayalım. Pekala. <gasps> Vay! Artık buna ihtiyacın olmayacak. İlk olarak cilt sorunlarından kurtulalım. Ay, dikkatli ol. Vay be! Sadece bir başlangıç. Şimdi ruj sürelim. Sanırım bu renk sana yakışacak. Sonra kirpikler. Ve bu acıtıyor mu? Hiç acıtmıyor, görüyor musun? Vay be! Yüzüne biraz pudra sürelim. Ve göz farıyla bitirelim. En sevdiğim renk. Vay!
Ama bir şey eksik. Hangisi yakışacak? Kırmızı değil. Sarı. O da değil. Bu daha iyi ama hayır. Mavi işte bu tamam. <gasps> Ve şimdi saçımızı düzeltelim. Vay be. Oh, hayır. Belki bunu? Aa, vay. Ariel'e benziyorum. <gasps> Belki bu? Aa, ay. Oh, hayır. Tam gereken pembeye ihtiyacımız var. Oh, aman tanrım. Vay. Hı hı. Harika. Şimdi de giyinme odasına. Aa, o kadar hızlı değil Barbie. İşte giy. Bakalım. Vay. <laughs> Vay. <laughs> Tadam! Ne kadar güzelim. Aynen, şimdi okula gitme zamanı.
Hey, benimle sinemaya girmek ister misin?
Sinema mı Sheldon? Tabii, seninle sinemaya geleceğim.
Harika. Futbol takımının kaptanı okuldaki en güzel kıza sahip olmalı. Bu da ne böyle? Hey ikiniz derslerden sonra konuşursunuz.
Ne sıkıcı.
Oh, hey, Sadie nerede? Sadie'yi gören var mı?
Evde olmalı. Oyuncaklarıyla oynuyor. <laughs>
<laughs> Bu da kim?
O inanılmaz görünüyor. Bu da kim böyle?
Vay, bu kim öyle?
Ha? Ha?
Oo, Adil tamam. Özür dilerim. Yeni öğrenci uyarılmamıştım.
Benim Sadie.
Sadie?
O inek mi?
Oo, vay. Beklenmedik. Böyle görünebileceğini bilmiyordum. <laughs> Oh, umarım bu iyi notlarını etkilemez. Oturun.
Tamam. Ne oldu ona?
Çok güzel görünüyor.
Hey!
<laughs>
Bu ne demek?
Sheldon, yerini neden değiştin? Normalde öne oturmuyorsun hiç. Özür dilerim Bay Williams. En arka sıranın arkasından hiçbir şey görmedim. Ama dersinizde kaçırmayacağım bir şey. Tamam, öyle olsun.
Bu da ne böyle? Nasıl cüret eder? Sakin ol Eli, sakin. Bu kız kendi kendine böyle olamaz. Biri ona yardım etmiş.
Selam.
Ah, merhaba.
Bu kadar güzel olabileceğini bilmiyordum. Yani sadece güzel görünüyorsun.
<laughs> Teşekkürler.
Peki benimle sinemaya gelmek ister misin?
Ne? Sinemaya mı? Seninle mi? Cidden mi?
Evet, futbol takımının kaptanı okulun en güzel kızıyla çıkmalı.
Ah evet. Seninle geleceğim.
Tamam, görüşürüz.
Evet. <laughs> Ha? Merhaba. Barbie, beni korkuttun. Bir daha yapma. Ah, üzgünüm, yanlışlıkla oldu. Sheldon'un seni bir randevuya davet ettiğini duydum. Evet, hayal edebiliyor musun? Tek yapması gereken görünüşünü tamamen değiştirmekti. Çok teşekkür ederim. Güzelleşene kadar seni fark etmeyen bir adamla çıkmak istediğinden emin misin? İyi fikir mi? Ne? Üzgünüm, seni dinlemiyordum. Sheldon'la nasıl randevuya çıkacağımı düşünüyordum. Aynen. Ah, zil, derse gitmeliyim. Aa. Ne? Onu sinemaya mı çağırdı? Bana söylediği şeyin tıpatıp aynısı. Hayatını mahvedeceğim. Belki onunla sonra ilgilenirsin. O inek kafalının yanındaki kızı gördün mü? O kimdi öyle? Sırt çantasından mı çıktı? Hı hı. Tanıdık görünüyordu. Onları takip etmeliyim.
Ah, yine sıkıcı bir ders. Keşke bu daha önce bitse.
Sen saklansan iyi olur. <laughs> Tamam, bye. Yakında görüşürüz. Umarım kendini incitmemişsindir. Seni sırt çantama koyacağım. Dur, az önce bir oyuncak bebekle mi konuştu? Aynen öyleydi. Yani güzel olmasının sebebi bu. Ama sorun değil. Sadece bebeği çalacağız. Şaşırtıcı dereceye kolay. <laughs>
Evet, kesinlikle spor filmlerini seviyorum.
Merhaba inek. Yani Sadie. Merhaba Alice.
Bu arada Aziz, filmimizi iptal edildi.
Sen? Pekala, umarım sen ve Sadie birlikte çok, çok eğlenirsiniz. <laughs>
Ne yapıyorsun?
Kolum uyuştu. İşte geliyor. <laughs> Evet. Peki. Pekala, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. <laughs> Bye. Bu neydi böyle?
Bilmiyorum. Seni kaçta alayım?
Harika, onu bulduk. Onu kıracağız. Dur. Bu çok sıkıcı. Bu inekten intikam almalıyız. <laughs> Birlikte yemek yiyebildiğimiz için çok mutluyum. Daha önce hiç böyle oturmamıştık.
Daha önce de farklı görünüyordun. Şimdi ise bambaşka birisin.
Neyse ama başka neyi seviyorsun?
Başka bir şey mi gerekiyor? Ne zaman havalı göründüğün önemli mi? Artık herkes seni seviyor ve sen ne istersen yapmaya hazırlar. Sadie, bir şeyler ister misin?
Sadie bak elinde ne var? Dondurma ister misin?
Yeni bir elbise istiyor musun?
Ya da bir tabak dolusu donat. Okulun en güzel kızı için ne istersen?
Gördün mü? Sadece görünüşünü değiştirmen yeterliydi. <laughs>
Ben gitsem iyi olur. Kendimi kötü hissettim.
Sadie bekle.
Nereye gidiyorsun? Sadie. İnekken hiçbiri beni fark etmedi. Güzel olduğum anda. Herkes beni sevmeye aniden başladı. Ve sadece dış görünüşümle görüyorlar. Barbie haklıydı. Ben olduğum gibi kabul etmeyen arkadaşlara ihtiyacım yok artık. Barbie, nerede o? Hey Sadie. Selam. Alice, Claire, ne planlıyorsunuz? Bizden daha havalı olmana dayanamıyoruz ve bu durumu düzeltmek için bir yol bulduk. Sen kesinlikle bu kadar havalı olamazdın. Durun, ona sakın dokunmayın. Tamam, eğer yine sıska alacağına söz verirsen. Aynen ve bizim için ödev yap. Ve Sheldon'u bana geri ver. Hayır, artık sana hizmet etmeyeceğim. Sheldon'u da ve okulun en havalı kızı ismini alabilirsin. Ama artık sana hizmet etmeyeceğim. Ve bana bebeğimi geri ver. Kendimi olduğum gibi seviyorum. Ve nasıl göründüğüm önemli değil. Artık kendimi sana ezdirmeyeceğim. Bunu duyduğuma sevindim Sadie. Nihayet görünüşün her şey olmadığını kabul ettin. Barbie! Siz ikiniz de biraz görgü kurallarına uymayı öğrenin. Ha? Bizi korkutabileceğini mi sanıyorsun? Bize ne yapabilirsin ha? Aa, neler oluyor?
Çok daha iyi. Vay! Bir süre bebek evinde kalacaklar. Bir şey öğreteceğim. <laughs>
Hey Sadie. Seninle sinemaya gitmek istiyorduk. Çabuk ol. Ve saçını git yap. Çok dağınık.
Biliyor musun Sheldon? Kendine başkasını bul. Seninle sinemaya gitmeyeceğim.
Ne? Ama ben çok havalı ve güzelim. Benimle nasıl giremezsin?
Güzellik her şey değildir Sheldon.
Ne? Saçmalık. Benimle sinemaya gitmek ister misin?
Tabii ki hayır.
Of, lanet olsun.